Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün çok tehlikeli yerlere gireceğiz. Bugün arka odalara gireceğiz. Arka odaları bilenler vardır. Bir tane yaratık var bilmem ne. Ya vallahi arka şimdi bu şimdi arkadaşlar arka odalarda ne var biliyorsunuz. Bir tane yaratık var. O sizi kovalıyor. Kamerayla size çok yaklaşınca e, kameraya bir şey oluyor. Arkadaşlar yaratık arkanızdaysa arkanıza bakmadan koşun artık böyle. Bu ha hazmat giy. Hazmat ne oğlum? Neyse. Ana bedava lan. Allah. Oğlum ahmayın. Şık şık şık. Yaratık. Ana Shrek orada lan. Shrek. Lo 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 lo. Abi Shrek Shrek amca gelmiş. Shrek amca. Shrek amca. Shrek amca git. Shrek amca geldi. Koş koş. Abi arkanıza bakmadan koş. Arkadaşlar böyle işte. Ee, böyle arkanıza bakmadan koşun. Ee, arkanıza bakmadan koşun. Böyle. Shrek abi. Abi öyle bir korktum ki. Arkadaşlar geldim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şunu tekrar giyelim. Böyle korku bir oyun işte. Biraz önce biraz ben korktum az önce. Kimse var mı? Hiç. Shrek. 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 Yaratık orada. Abi koş. Koş koş. İki tane Shrek. Hayır abi. Ne? Abi çok kötü ceylan geliyor ya. Yaratıklar her yerde burada. Yani buralarda. Orada orada oralara gitmeyin, oralara gitmeyin. Abi bir şey söyleyeceğim. Yaratığın burada ne işi vardı abi? Yarat Yaratığı buraya nasıl soktular ben ona şaşırdım. Geliyor mu? Nerede lan o? Nerede lan o? Nerede lan o? Neredesiniz oğlum siz? Buraya arayayım da.
Lan gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Lan gidin tamam, özür dilerim abi, özür dilerim tamam abi, gidin, özür dilerim, özür dilerim abi. Aa! Abi özür dilerim. Affetmediler bile. Kış kış kış. Oradalar mı? Şimdi ben onlara yapacağımı biliyorum. Nerede onlar? Nerede? Ben şimdi Şimdi ben onlara ne yapacağımı biliyorum abi. Ben ne yapacağımı biliyorum. Nerede lan orada? Anne git gidin lan, gidin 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 gidin. <laughs> Abi kaç. Abi kaç. Oğlum oraya niye çekiyorsun? Ahında kaç. Kaçın lan. Geliyorlar mı? Gel. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Çok yakınlar, koş koş koş. Oğlum koş, öleceksin öleceksin öleceksin. Kardeş ölüm ölümdeyiz. Patladı lan. Kim mi yaptın sen? Adamsın lan sen. Tam vurdu. Öldüler mi şimdi? İnşallah geri doğmadılar. Doğdularsa iyi, yandık biz. Buraya girmeyin. Buraya can, can gidiyor burada. Burada can gidiyor. Burayı bir burayı ben arama yapmışım burayı. Beyler daha nereden? Heh, şurayı bir arama yapalım. Oğlum öyle arkamdan geliyor ki insanın haberisi bile yok. Ben koşmayacağım vallahi. Koşmayacağım vallahi. İster koşacağım ister koşmayacağım. Artık böyle. Oğlum ben bunları ne yapacağım ki? Neyse koşak. Burası ne? Arka odalar. Kardeş neredeler? Ben onlara yapacağım bilirim ya da bilmem kardeş. Ya ölecek. Oradalar mı? Oradalar.
Böyle yapıyor bize. Alev fırlatıcı. Saldırgan tüfeği. Ya oğlum ya şunu bir kere kesmeyin ya. Ben bu oyunu biraz oynamışım da arkadaşlar. on sekiz. Yara. Ya oğlum bunlar Çinli Çinli. Bunlar Çinli, Çinli veya Suriyeli. Şerefsiz Suriyeliler, köpekler. Gel yazıyor yine. Koş, koş, koş. Oha adam ne almış Robux'la? Abi çok iyisin ben. Vallahi ben bunun arkasındayım. Vallahi ben bu adamın abi ben artık bu adamın peşinden gideceğim. Koş koş koş. Ben hazmet giymemişim. Hazmat. Kardeş. Burayı arama bekle kardeş beni. Burayı ara. Pusulayı ne yapayım ki ben? Pusula. Ee, bu çok gereksiz. Canımı mı götürdü o? Ya oğlum bu niye tehlikeli? Büyü mü nedir bu? Abi orada yok kimse abi. Abi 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 bizi öldürmedi. Öldürme öldürme. Koş koş koş. Abi abi nereden gideceğiz? Hazmat hazmet. Abi zenginsin he. Evet biz biz güçlüyüz. Biz güçlüyüz. Biz güçlüyüz. Tamam mı? Biz güçlüyüz. Tut tut. Şimdi büyü yapayım mı? Na büyü yapabiliyor muyuz? Ben biri mi ışınladım? Biz vallahi burada bekliyoruz. Vallahi ben en iyisi kaçayım ya. Abi gel gel. Abi burada burada. Abi burada gel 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 gel. Abi gel gel. Gel gel. Hey gel gel. Gel lan gel. Sık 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 sık. Patla patla. Bir tane de de orada bir tane. Abi beni kurtarın beni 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 kurtarın beni. Şimdi öbür yaratık da buradan geliyormuş. Bunu da patlattın. Öl lan. Öl lan. Patlamış. Şu öbür şirdeki de bulmamız lazım. Arkamdan bir yaratık gelmesin. Arkadaşlar geldim. Benim.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bu sefer ölmeyeceğiz. Kim gelirse, kim geliyorsa gelsin. Koş koş. Abi herkes koşuyor. Lamlox. O ne oğlum? Ha. Abi sende silah yok mu? Sende silah vardı. Git la git. Ne geldi yine. Neyse ben burada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.